Kemoterapinin ilacın kullanım şekline bağlı olarak birçok yan etkisi vardır. En çok gördüğümüz yan etkilerden bir tanesi saç dökülmesidir. Bir diğeri halsizlik, bulantı, kusma gibi sindirim sistemiyle ilgili yan etkileri vardır. Aslında bunları yan etkiden öte ilacın etkisi olarak düşünmekte fayda var. Yani kemoterapinin birçok formu, birçok kemoterapi ilacı vücutta kanser hücrelerine etki ederken o hücrelerin hızlı çoğalmasına, o hücrelerin formuna, o hücrelerin yapısına, içindeki biyokimyasal süreçlere bağlı olarak etki ederler. Çok hızlı üremek kanser hücrelerinin bir özelliğidir. Dolayısıyla yapılan kemoterapi ilacı da hızlı üreyen, hızlı çoğalan hücrelere etki edecek şekilde yapıldığında kemoterapi esnasında hem kanser hücreleri etkileniyor hem de vücudumuzdaki hızlı çoğalan hücrelerimiz de etkilenebiliyor. Bunlardan bir tanesi saç tabii ki. Bir diğeri nedir? Kan hücrelerimizdir. Eklemlerimizdeki kıkırdak dokusudur. Dolayısıyla bunu aslında kemoterapinin bir etkisi gibi düşünebiliriz. Bir de diğer etkilerde yine bulantı, kusma gibi etkilerde vücudumuz için zararlı olan birçok kimyasalda ya da vücudumuzu etkileyen birçok gıdada da benzerini yaşadığımız gibi sindirim sistemi üzerine metabolitlerinin, yani o ilaçların değişen formlarının etkisi zaten. Bunlar için hastanelerde bazı destekler yapılsa da özellikle biorezonans bu konularda çok daha etkili bir metottur. Biorezonans metodu ile kemoterapinin yan etkilerini azaltabilir, etkinliğini de arttırabilirsiniz. Bunun haricinde bolca su içmek, özellikle kemoterapinin atılımını hızlandırmak da yine iyi bir çözümdür.